Başlattım.
Bunu. Bunu ben iki parça aldım.
Ya of ya, beni büyük bana küçük.
Onu da bir tanesini böl.
Bekle.
Üç tane, üç tane.
Ah. Evet arkadaşlar. Dubai çikolatası deniyoruz. Şöyle içi.
Deniyorum.
Abone olmayı unutmayın. Çok güzel tadı.
Ben de göstereyim bakın.
Tadı çok güzel.
Ya ben gözükmüyorum ama birazcık kayar mısın abi?
Bakın bakın.
Evet arkadaşlar, baksanıza şunun efsane. Hadi yiyorum ha. Müthiş.
Ülkeri daha güzel. Ay, orijinali daha güzel. Biz yedik. Çok güzel. Bu da güzel ama.
Bakın arkadaşlar. <gasps> Ama. <laughs> Ha, ben gözükmüyorum.
Gözükme.
<laughs>
Mutlu. Tamam.
Hmm.
Küçüğünü yedik. Dayanamadık. Yoldayken yedik.
Hadi.
Hadi sen de kapatalım videoyu artık.
Hı. Şu an bir tane canı çektiği için vakti yok. Dağıtamadım.
Hadi bay bay. Ablama da verdik.